Bir sonraki mastürbatif bahane, kıble önce Kudüs'ken Yahudiler itiraz ettikten sonra Kabe oluyor diyor. Bu da yanlış bu arada. Ee, Yahudiler itiraz ettiği için kıble değişmedi ki. Yahudilerin işine geliyordu zaten. Ki biz bunları yine bir evvelki başlıkta bak hiç bunları konuşmadan, hesaplamadan bir evvelki başlıkta anlatmış mıydık hepsini?
Evet.
Yine nasih mensuh konusu ya. Ee, Yahudiler şunun, e, kıble değiştiği için itiraz etmiyordu. Hani şunun için itiraz ediyordu daha doğrusu. Bak şöyle diyorlardı işte bak Müslümanlar da bizim kıblemize dönüyor. Bizim hak olduğumuzun bakın bir delili daha işte falan diye hoşlarına gidiyordu. Kıble değiştiği için canları sıkıldı zaten. Hani Mekke şey Kabe'ye yöneldikleri için Müslümanlar, Yahudilerin canı o yüzden sıkılmıştı. Çünkü biliyorlar onu. Ya'rifune ya'rifune kema ya'rifune ebnâhum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hak olduğunu çocuklarını bildikleri gibi biliyorlar ya. Biliyorlardı işte hak olduğu için de işlerine geliyordu, delil olarak gösterebiliyorlardı. Ama Allah Resulü Hazretleri kıbleyi değiştirdi. Peki kıble değiştirmesinin, değişmesinin sebebi hikmetin neydi diye sorsam hatırlıyor musunuz? Yavşağı gevşeyi mübarekten ayırmak. Allah Zülcelal haber veriyor. Ve ma cealna kıbletelleti kunte aleyha. İşte şu üzerinde durmuş olduğun kıbleyi var ya. İlla lina'leme men yettebi'ur rasule mimmen yenkalibu ala akibe. Kim peygambere tabi oluyor, kim gerisin geriye geri dönüyor. Bunları ayırt etmek için e, değiştirdik Allah Zülcelal haber veriyordu. Bir, içimizdeki münafıklar dökülecek. Bu motorlar geziyor değil mi burada? Bir, içimizdeki münafıklar dökülecek, sarsılacak, dökülecek. İkincisi de Allah Zülcelal dikkat edin. Hak ile batılın arasını ayırıyor. Şimdi Kudüs bizim için kutsal mıydı?
Evet.
Bizim ilk e, kıblemiz de o taraftı değil mi? Şimdi Yahudiler için kutsal Kudüs. Hristiyanlar için kutsal Kudüs. Müslümanlar için kutsal. Ve herkes ne tarafa dönüyor aslında bakınca? Kudüs'e doğru dönüyor. Şimdi dikkat ettiniz mi? Allah Zülcelal'in kitab-ı şeriflerini tahrif edenlerle Allah Zülcelal'in kitab-ı şerifine tabi olanlar aynı yöne dönüyor. Allah Zülcelal'leri bu hak, yani hak ile batılın arasını ayırdı. Allah Zülcelal'leri bizi Mekke'ye çevirerek, daha doğrusu Kabe'ye çevirerek ne yaptı? Daha faziletli bir kıbleye çevirmiş oldu. Bir. İkincisi de hak ile batılın arasını ayırdı. Artık hakla batıl birbirine karışmıyor. Şu anda kim, kim hak kim batıl ayırt edebiliyorsun. Anladın? Sebebi hikmeti buydu. Allah Zülcelal'leri boşuna iş yapmıyor. Bu arada bizi daha faziletli bir kıbleye çevirmişti. Şimdi Mescid-i Aksa'da kılınan bir namaz bin namazken e, Kabe'de kılınan namaz yüz bin namazı değil mi? Hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de haber veriyor. Daha faziletli bir kıbleye döndürdü Allah Zülcelal'leri aynı zamanda. Bizimki yine anlamadan bilmeden olayları, mantığını, hikmetini, hiçbir şeyi doğru düzgün anlamadan bilmeden inkar ediyor. Ben kezzebu bimâ lem yuhitu bi ilmi. Hayır, onlar ilmini kavrayamadıkları. Ve lemma yettim tevile. Kendisine açıklaması gelmeyen şeyleri inkar ediyorlar Allah Zülcelal'leri buyuruyor.